Kaan'ın bataryalarını tasarlayan ve üreten Aspilsan Enerji standındayız. Şu anda yanımızda Ahmet Turan Özdemir Bey var. Bize burada anlatabilir misiniz neler yapıyorsunuz, faaliyetleriniz nelerdir?
Karada, havada, denizde, deniz altında, uzayda projeler üretiyoruz. Ama tabii ki başlangıç noktamız askerimizin kullandığı ekipmanların bataryaları, taşınabilir enerji güç kaynakları. Biz portföyümüzü genişlettik ve artık portable taşınabilir enerji güç kaynaklarının yanında raylı sistem bataryaları, deniz bataryaları, uçak bataryaları, torpido ve gemi, marin bataryaları yapıyoruz. Bunların çoğu askeri kullanım aslında. Sivilde de taşınabilir enerji kaynaklarıyla afetlerde, sivil kullanımda, evde, sahada herhangi bir iş için telefonunuzu, diğer ekipmanlarınızı, bilgisayarlarınızı besleyecek A C D C çıkışlı, güneşle veya elektrikle şarj olan üniteler yapıyoruz. Ve bunun yanında artık biliyorsunuz Enerji Piyasaları Denetleme Kurumu otuz gigawatt saatlik bir kapasiteyi güneş enerji depolama tahsisine verdi. Ve biz de bu utility scale beş yüz kilowatt'a kadar ve konteyner tipi dört megawatt, beş megawattlık enerji çözümlerini de piyasaya sunmak üzere çalışmalarımızı yapıyoruz. Aspilsan içerisindeki çalışmalar hem elektrokimya, bakın burada gördüğümüz gibi pil kimyası ile ilgili çalışmalar, hem de üretim teknolojileriyle ilgili çalışmalar devam ediliyor. Bizim firmamızda iki kimyada nikel mangan kobalt ve nikel metal hidrit iki çeşit batarya üretiliyor ve bunun yanında biz de yeni üretim kabiliyetleri kazanmak için L F P, lityum demir fosfat bataryaya da yatırım yapıyoruz. Ben de aslında öğretim üyesiyim. Gençlerle sürekli beraberiz. Çocuklarım TEKNOFEST takımlarında yarışmacı ve biz Teknofest'in başından beri hep bir parçasıyız. Aspilsan Enerji olarak gençlere, çocuklara çok dokunmaya gayret ediyoruz. Onlar tabii ki bu büyüleyici platformlara aşıklar ama onların arkasında mutfakta kimler var onları tanıtıyoruz. Burada da göreceğiniz gibi çocuklarla birlikte bir pili oluşturan bileşenler nelerdir? Bunları birleştirerek çocuklara pil yapıyoruz. Onlar görüyorlar süreci, pil nasıl oluşuyor diye. Evet, herkes standımıza bekliyoruz. yediden yetmişe Aspilsan standında buluşalım.